Abi ya
Dursana be ya.
Evim burada diyor. Evim burada diyor.
Dursana. Ez beni. Ez lan beni. Ez, ez lan beni. Ez lan beni. Ne yapıyorsun?
Yaralı zabıta memuru da orada.
Arkadaşlar orayı kalabalık etmeyelim. Hiç olmayanı beklemesin orada.
Serkan, motorunu al. Bunu bir şeyler al. Ambulans peşinden gerekiyorsa takip et onları.
Haberleşelim. Şeye çağıracak.
Tamam, başka motor kim var motor?
Senin var mı bir şeyin?
Motor al gel oğlum.
Sen bir hissetmiyorum değil, sen de bir git.
Ben böyle yapmıyorum. Hemen sen. Sen de şey yap.
A B D sıfır doksan dört.
Göktuğ biraz acele et.
Bırak kapanmasın gel.
Ee, abi arkadaşlar seyyar satıcı olduğu için e, zabıta dur, dur ihtarına uymuyorlar herhalde.
Evet.
E, zabıtanın üzerine sürüyorlar aracı. Sonra çıkıyorlar, bir tane zabıta arkadaşımızı darp ediyorlar. Sonra da olay gördüğünüz gibi zaten.
Sürüklenmiş herhalde. Zabıtayı sürüklemiş sürücü.
Evet evet. E, arkadaşı çekicide bir darbe var herhalde. O yüzden de olay buralara geldi tabii. Tamamen böyle.
Evet.
Çekiçlerin neresine vurdu acaba?
Sırtına diye duydum ben, öyle görmüş arkadaşlar. Sırtına bir darbe gelmiş herhalde. Yani olay böyle cereyan etti. O yüzden de arkadaşlar şimdi gerekli ceza işlemleri uygulayacaklar herhalde. Böyle abi.
Bir hayat tehlikesi yok herhalde değil mi zabıtanın yani?
E şu anda yok, gördüğüm kadarıyla ambulansa falan koydular. Şu anda sıkıntı yok, inşallah da olmaz zaten. Sıcağı sıcağına inşallah bir şey olmamıştır. İnşallah olacağını da düşünmüyorum. Binerken iyiydi çünkü sağlık durumu. Bir bakacaklar herhalde hastanede, ona göre artık gerek cezalar da uygulanır yani arkadaşlar. Yani dur ihtarına uysaydı bu kadar bir şey olmayacaktı. Artık bilmiyorum, sağlık olsun ya.